Burası kağıt üzerinde Kosova toprakları ancak Türkçe resmi dil. Ama gerçek çok daha başka. Şehir ikiye bölünmüş durumda. Kuzeyde Sırp kuralları ve para birimi geçerken güneyde ise Kosova kuralları ve euro kullanılıyor. Mitrovica hiçbir resmi sınır olmamasına rağmen iki pasaportlu, iki dilli, iki kimlikli bir hayata mahkum. Bu ayrımın ortasındaysa İbre Nehri var. Şehri doğal bir sınır olarak ikiye ayırmış durumda. Üzerindeki köprü ise uluslararası barış gücü askerleri tarafından korunuyor.
Bahsettiğim köprü bu. Gördüğünüz gibi burada polis araçları var. İleride de zaten polisler var.
Çünkü burada gerilim hala çok taze. Kosova iki bin sekiz yılında bağımsızlığını ilan etse de Kuzey Mitrovica'da yaşayan Sırplar hala Kosova'nın değil Sırbistan'ın bir parçası olduklarına inanıyor. Bu yüzden Mitrovica Balkanların en sert gerçeklerinden birini temsil ediyor. Sınırların genellikle harita üzerinde çizildiğini zannediyoruz. Ama bazen insanların kalplerinde de çiziliyor. Peki sizce bu şehir bir gün birleşebilir mi?